Arkadaşlar merhaba.
Merhaba Esma. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Yemek yapacaktım, evimi koparmıştım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi annem şeker vereceğim.
Hmm, şeker alışverişi yapacağız, değil mi?
Evet.
Tamam. Şekerlerin fiyatları nedir?
4 TL tanesi, bir tanesi de 15, 9.
11, 9 ve 4 TL. Hangisi 11 lira?
Budur.
9 lira olan hangisi?
Budur.
Tamam, bana bir tane 9 liralık verir misin?
Mor mu? Morsunu mu vereyim?
Evet, mor olanı bana verir misin?
Bu buraya atayım. Bu piş artık.
Ha, o zaman başka bir tane mor ver. Mor yok mu başka? Başka mor kalmadı mı yoksa? Heh, tamam, bir tane mor alabilir miyim?
Kalmış bu par. Evet. <laughs>
<laughs> Karıştı, paranızı alın. Tamam, siz paralarınızı ne yapıyorsunuz?
Buraya koyuyoruz.
Daha sonra nereye koyuyorsunuz?
Sonra buraya koyuyoruz. Kumbaraya.
Nereye koyuyorsunuz paralarınızı?
Kumbaraya.
Tamam. Başka? Başka neler satıyorsunuz?
Bu.
Oyuncak da satıyor musunuz?
Hayır, onlar benim bebeklerim, onlar benim.
He, anladım. Bana bir tane daha şeker satabilir misiniz?
Tamam, hepsi pahalı tarz Barbie.
Bir tane çikolatalı istiyorum ama.
Tamam.
O ne kadar?
4 TL.
Tamam.
Pahalıdır.
Buyurun. Onu da verin. Tamam. İyi günler Esma Hanım. Çok sıkı bir alışveriş yaptık bugün sizden.
Evet, güle güle.
Başka bir sefere görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.